Oo!
Mazhar. Mazhar.
Oh.
Rüyasında ne görüyor acaba bu merak ettim.
Mazhar sevgilim hadi bir kere daha bilmece oynayalım. Evet evet hadi Mazhar.
Ben gece yattığımdan beri ebelemece oynuyoruz ya. İşe geç kalacağım, uyanmam lazım Allah.
Evet.
Ebe.
Adi.
Aa, bak biz her zaman rüyana girmeyiz ama hayatım. Hadi hadi ebele biz.
Allah ne yapalım Önder Bey de beni ebeleyecek ama olsun. Sizin gibiler de her zaman rüyaya girmiyor. Gelin bakayım kızlar. O ebe bu ebe ikinizden biri şimdi olacak gebe. Allah'ım.
Ya demek rüyanda beni aldatırsın ha? Al bakalım.
Gel kollarımıza güzelim gel. Anne hayır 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 istemiyorum. Hayır hayır ne irade bu ya? Hayır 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 hayır.
Ne o yoksa kabus mu gördün kocacığım?
Evet e, yani hayır evet işte ak saçlı ak sakallı nur yüzlü dedeler görüyordum. Sonra o dedeler birden "Oo, başka bir şey oldular.
Bu aksakallı dedelere pek güvenmemek lazım aşkım.
Evet.
Neyse bu yılbaşı gecesi ne yapacağız onu konuşalım.
Boş ver boş ver boş ver aman. Onu yılbaşında düşünürüz ay.
Yılbaşını mı düşünürüz?
Tabii evet.
Mazhar yılbaşı bu gece.
Hadi ya. Vay be. Bu gece ben daha kendime kırmızı kilot almadım ya.
Ya bırak şimdi kırmızı külotu da yeni yılı nerede kutlayacağız onu söyle.
Yılbaşında nereye mi gideceğiz? Nereye, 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 nereye?
Nereye? Nereye, nereye, nereye?
Yılba... Dur sık boğaz etme Ruhsar tamam söyleyeceğim. Ya Ruhsar'cığım bak seninle özel günlerde böyle bara, restorana falan gitmemiz çok saçma oluyor.
Nereye, nereye?
Ben kendi kendine eğlenen, tek başına böyle konuşan bir salak gibi oluyorum hayatım.
Doğru haklısın canım.
İşte bu yüzden de yılbaşı ve benzeri her türlü kutlamayı evimizde baş başa yapalım derim ben hayatım.
Ay tamam canım öyle olsun. Hem böylesi daha iyi olur.
Ee, yok yok güzelim be.
Aslan kocacığım benim.
Vay be şuraya bak. Medyum Keto'nun şarkı söylediği eğlence yerinde bile yılbaşı balosu 25 milyon lira. <laughs> Yani iki kişi gitmeye kalksan 50 milyon kuş olup uçuyor.
Öyle eğlence yerlerine falan gitmeyi düşünüyorsan avucunu yalarsın. Çünkü bu yılbaşını abin Mazhar'ın evinde kutlayacağız.
Canım bunu ben de biliyorum. Başka bir yere gideceğim de yok. Ben sadece hayat pahalılığı açısından örnek verdim. Yani bu millet bir yıl başında bile eğlenemeyecek.
Hadi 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 bırak şimdi başkaları için Güzin abla olup üzülmeyi de gel buraya bana yardım et.
Anne, akşama kaç kişi olacağız?
Aa, ay bak görüyor musun kaç kişi deyince aklıma geldi. Akşama Reyhan'ı da çağırmayı unutma sakın.
Ah tamam çağırırım. Tombala için değil mi?
Saçmalama kızım ne tombalası. Hani Reyhan'ı da abinin evine davet edip sonra da gecenin bir yarısında onları baş başa bırakıp biz eve dönecektik ya. Ondan sonra da evlilik için belediyeden gün alacağız inşallah.
Gerek yok. Bizim kadrolu nikah memurumuz her gün arayıp Mazhar Bey ile Reyhan Hanım'ın bugün nikah var mı? Ona göre program yapacağım diyor. Ararsa ona söylerim. Hem belki bu sefer bir mucize olur da çifte nikah kıyarız.
Çok konuşma. Şimdi sana bir İbrahim Sadri şiiri okurum, görürsün gününü.
Mazhar Bey, beyaz eşya reklamı için neler düşündünüz? Nasıl bir çalışma hazırladınız acaba?
Daha Önder Bey, beyaz eşya reklamı için Türkiye'nin en tanınmış, en meşhur köşe yazarlarından Sayın Bahattin Özduman Bey'le anlaştık. Reklamda köşe yazarımız beyaz eşyayı alıp satıcının kafasına vuracak, kafasını yaracak. Pekmezler böyle şarıl şarıl akacak.
İlginç. Bir prova görelim bakalım.
Tabii, e, Bahattin Bey konuştuğumuz gibi koliyi kaldırıp patron Müfit Bey'in masasına götürür müsünüz? Götüreyim. Evet. Müfit Bey'in masasına doğru, şu karşı. Hı. Çok güzel. Ee, olmuyor mu? Olmuyor. Kaldıramıyorum. Sayın Özduman biraz daha kuvvetli lütfen.
Hoppala.
Hadi.
Eh, ne olacak şimdi?
Şimdi merak etmeyin bir çaresine bakacağız. En iyi yazar en kuvvetli yazar anlamına gelemiyor demek.
Eğer sen bu reklamı beceremezsen hangi patrondan nasıl bir tekme yiyeceğini düşün. Beceriksiz herif.
Kaldıramıyorum. Kaldıramıyorsunuz evet. Bu niye böyle sinirli ya? Allah.
Ee, oruç tutuyor ondandır.
Oruç mu? Önder Bey gibi bir sosyalist hem de ha?
Evet, ülkeye sosyalizmin gelmesi için teravih namazında dua ediyor.
Vay canına. İlginç.
Daha da ilginci Tuzcu Baba'ya 10 kilo tuz adamış.
Ha, ne?
<laughs> Sosyalizmin geldiği gün Tuzcu Baba da 10 kilo tuz dağıtacak.
Du- Duyar valla. Şşş, du- duyar valla. Gelir valla. Hala kalkmıyor mu ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş. El.